Selamünaleyküm arkadaşlar. Güvercin ve Kuşçuluk kanalına hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir misafirim benimle beraber ta İstanbullardan geldi. Saklanma saklanma, dön. Dön Hasan abi, dön.
Aa, nereye gelmişim ben ya?
<laughs> Karabaşçı Hasan Dayı arkadaşlar Antalya'ya tatile gidiyormuş. İstanbul'dan Antalya'ya giderken de bana uğradı. Bugün benim misafirim. Geldi, sohbetimizi muhabbetimizi ettik. Kuşları da bayağı bir izledik, seyrettik. Bir de dedik ki arkadaşlar seyretsin. Değil mi Hasan abi?
Aynen, aynen. Vallahi
Uçan kuşlarımızı çıkardık dışarıya.
ben seyrettim, bayıldım.
İnşallah gene meziyetlerini gösterirlerse dolapçıları çıkardık arkadaşlar. Aralarında bir tane dönek var, bir tane beyaz kelebek var. Uçuracağız. Uçarlarsa izleyeceğiz. Dönerlerse keyif edeceğiz. O zaman Hasan abi, öncelikle bir hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim, Allah razı olsun.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür iyiydi. Sen de iyisin inşallah.
Allah'a şükürler olsun. Vallahi ben buralarda yalnızdım. Hiç dostum ahbabım kalmamıştı. İşte siz böyle değerli dostlar gelince ben mutlu oluyorum.
Eskiden beraberdik. Biz de biliyorsun dostuz, kardeşiz.
Allah razı olsun abi.
Ben kardeşimi görmeden gider miyim ya? Gitmem hayatta.
<laughs> Allah razı olsun.
Çok iyi oldu ya. Özlemiştik seni de.
Değil mi?
Gelmiyorsun.
Ben de sizi özledim abi. Gelemiyorum ki işin yoğunluğundan.
Çok iyi oldu ya.
Zaten sen de az çok fark ediyorsundur. İş yoğunluğundan kuşlara bile vakit ayıramıyorum.
Evet gördüm, bayağı yoğunsun.
Yani kuşlar da kalabalık bu arada. İlgilenmesi, uçurması falan da meziyetli oluyor.
Evet doğru doğru.
İşte böyle misafirlerimiz gelince hazır uçanlardan, öyle çok güzel kuşlar değiller ama hani böyle uçuralım diye uçuruyoruz. Abi o zaman uçurma şerefi senin olsun.
Vallahi ben seyrettim.
Şeref de demeyelim, ne şerefi ya.
Hiç, hiç de güzel değil diyorsun da vallahi ben öyle dönen dolapçılar görmedim şimdiye kadar.
Uçurma keyfi senin olsun diyelim. Şimdi bir yakalayalım bakalım, döndürebilirsek.
İnşallah yakalarız.
Abi nedense döndürmeye geldi mi, yani çekmeye geldi mi videoya, yok olmuyor. Ben ne zaman video kaydı yapsam kuşlar baska gibi iniyorlar. Ama video kaydı yokken mest ediyorlar beni.
Hatırlıyor musun? Delipçi 50 kere geldin, bir tane yakalayamadın.
Değil mi? Aynen öyle ya. Herkesin başına geliyordur bu arkadaşlar. Kuşlar meziyetlidir. Ama bir misafir gelir, uçurursunuz. Kuş sanki hiç o kuş değilmiş ki bambaşka bir kuşmuş gibi uçar. Bakalım şimdi ne yapacaklar. Abi şurada fırça var ya, onu bir kaldırırsan hepsi kalkar havaya zaten. Evet. Kuşlar kalktı. Bir tane dişi varmış var ya, keşke şunu atmasaydık. Herhalde yumurtlayacak, bak uçuşundan belli hayvanın. Paytak paytak uçuyor. Neyse. Arkadaşlar burada gördüğünüz kuşların çoğu semazen soyu.
Bakalım. Döndürebilirsek. Ah bak görüyor musun araba bak. Hasan abi.
Gördüm gördüm.
O Arap çilli var ya. Yavaş yavaş yapmaya başladı. Çok seri ama böyle kanat alıp alıp bırakıyor.
O açıldıkça daha çok döner.
Bir daha yavruya kuş onu bakalım işte. Şöyle yanıma gel abi. Hem senin sesini de duysun. Bakın şu da maşallah benim oğluma.
Vallahi yazdırıyor. Kitap yazıyor kuş.
Bak bak bak. Dur. Bak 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 görüyor musun abi bak.
Maşallah.
O çılgın ya o. O da daha tam dönüşü değil zaten. Bak şu dönüyor şimdi. Maşallah benim çocuklarıma.
Abi hepsi dönüyor. Hangi birini seyredeceğim ben ya?
O benim sana gösterdiğim neredeydi o dişi?
Yukarıda bak, yukarıda çok yukarıda.
Bak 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 bak. Allah seni kahretmesin kuş. Lan hepsi.
Yukarıda çifte telli oynuyorlar, haberin yok.
Vallahi bak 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 bak. Allah sizi kahretmesin çocuklar.
<laughs>
İyi bu sefer bir şeyler yapıyorlar ya. Sen geldin ya belki onun keyfinedir. Bak.
Vallahi ben bayağı bir seyrettim yani. Muhteşemler ya.
Abi kaçırıyoruz ya. Kaçırmasak. Biri dönüyor onu çekelim derken öbürü gidiyor. Bayağı da yükseldiler bu arada. Şu da dişim mi benim? Şöyle biraz daha zoom yapacağım. Aynen o da dişi. Bir de eşek sıpaları dönmüyor dönmüyor. Dönünce de hepsi birden dönüyor ya. Şaşırıyor insan.
Çek bak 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 başkan.
Bak kaçırdık işte gördün mü?
Bak üstteki beyaza bak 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 bak. Oo.
Nerede abi hangisi ben göremiyorum ya.
Oo geçti geçti.
Allah kahretmesin ya.
Düzeltti kendini.
Şu geldi.
Ya, yavaş yavaş yavaş.
Dur. Biraz zoom'u kapatayım. Bak şu dişiye bak, şu dişiye bak bak. Şu var ya şu abi bak.
Görüyorum görüyorum.
Nerede şu diş ha?
Bak orada.
Döndü mü çok güzel dönüyor da her zaman yakalayamıyorum ya. Vah! Eşek sıpası geldiler.
Bak bak o şurası.
Hangisi?
Bak şu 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 şu. Oo bak yavaş.
Hoppa! Of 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 of.
Sen onu yukarıda görmedin.
Ya kaçırdık ya.
Ulan kuş yere vurdu kendini ya.
Tüh.
Vallahi.
Vallahi arkadaşlar havada kuş kaldı mı yok.
Yok.
Bunlar indi mi hepsi birden iniyor işte.
Ya bir tane benim, nerede benim o eşek sıpası? Çok güzel dönüyor da yakalayamıyorum ya. Ah onu bir yakalayabilsem var ya, böyle kısa bir video yapacağım.
Ama var ya. Yukarıda sen o şeyi çekerken yukarıda bir kitledi var ya. Dedim kesin düştü bu.
Ah ah ah. Şunlar zaten kendi yavrularım. Dur. Yoruldunuz siz, dur. Nerede o kuş? Şunları bir yere indireyim de. Şşt. Hadi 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 aşağı. Aşağı. İn aşağı. Aa, yere indi bak. İn, sizi bir aşağıda görsünler. İn eşek sıpası in. Şşt. Bu tel güzeldi abi. Bazen böyle beni yoruyor ya.
Yorar.
Bak görüyor musun? İnat ettiler. İnmiyorlar.
İnat inat et.
Yere yere.
Yok, kandıralım onları.
Şunu şöyle kaldırırsam herhalde. Heh.
Gel. Gel.
Yem mi atacaksın? Aa, yemini de kandırırız, doğru.
Gel.
Gel.
Hak ettiler. Gel.
Nerede o kuş? Şu mu? Bu mu? Bu da. Şu.
Şu.
Arkadaşlar şu kanat açan var ya. Bunu bir gün size yakalayacağım. Dönüşünü böyle 3 saniye, 5 saniye, 10 saniye neyse izleteceğim. Efsaneler yaratıyor. Daha kuş kızma. Daha ufak bir kuş ama şimdiden meziyet sergilemeye başladı. Şu da babası. Daha demin dönen bıçaklı soyundan erkeğim. Şu yeni yeni dönmeye başlayan da şeş diyelim. Şu döneğimiz zaten. Bakalım şu neymiş ya?
O kırmızı oğlum.
Ha, şu eşek sıpası. Arkadaşlar bu da, şunu bir kaldırırsam şuradan ha. O da daha önce bir videosunu paylaşmıştım. Döne döne tam şuradan geliyor. Şöyle dönerken yakalamıştım. O da o kuş. İnmedi bak yere, inat etti o. Şöyle kuşlarımı son bir kez göstereyim. Bunların hepsi akraba arkadaşlar. Dolapçılarda böyle bir keyif veren durum oluyor bazen. Ama kuşlar tabii böyle yavaş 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 yavaş. Eşek sıpaları sizi. Çıktılar. Abi nasıl mekan? Mekanı sevdin mi?
Vallahi mekan var ya mükemmel ya.
Değil mi?
Ben burada olsam bir konteyner de ben koyarım buraya. Sırf karabaşları.
Değil mi? Aslında şuraya şöyle bir tane daha konteyner koyacaksın abi.
Aynen.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar benim de kanalım var. Çoğu kişi biliyor gerçi.
Zaten biliyorlar aynen.
Karabaşçı Hasan Dayı. Abone olmayanlar da abone olursa sevinirim.
Reklamını da yapalım abi senin de. <laughs>
Buraya kadar boşuna gelmedik. İstanbul'dan buraya motorla geldik.
Değil mi? Bir de arkadaşlar evet İstanbul'dan Konya'ya motosikletle geldi.
Tabii.
Sabah 4'te çıkmış, öğlen 2'de buradaydı. Biliyorsunuz Karabaşçı Hasan Dayı'nın söylediğim gibi Karabaşçı Hasan Dayı adı altında bir YouTube kanalı var. Sadece karabaş besliyor. Aslında karabaş, çapar ve beyaz besliyor. Zaten onlar bir soylar. Yani karabaş kuşuna gönül vermiş olanlar bilirler. Bilmeyenler için bir daha söyleyeyim. Karabaş kuşunun altından beyaz da gelir, çapar da gelir. Çaparla beyazı vurursunuz altından karabaş gelir. Bu üç renk bir ırktır aslında.
Bir, evet.
Doğru mu abi?
Doğru. Onu birbirinden ayıramazsınız zaten.
Ayıramazsın.
Ayıramazsın.
Aynen öyle.
Ben
Yani karabaşla karabaşı vurdum. Atıyorum şuradaki karabaşla şuradaki karabaşı vurdum. Hep böyle kuş gelmiyor.
gelmez. Çünkü karabaşlar çapar da beyazdan gelir.
Değil mi?
Tabii. Bunlardan beyaz çapar gelir, bir de karabaş gelir. Ama mümkün değil, üçünü birbirinden ayıramazsın.
Arkadaşlar bu karabaş kuşu çok enteresan bir kuş.
Zor iş.
Hem keyifli hem zor. Keyifli tarafı çalışılabilecek bir kuş. İstediğiniz gibi gaga, göz, renk her şeyi yapabiliyorsunuz ama bunun için tecrübe gerekli. Zor, 3 renkten en güzelini yakalamaya çalışıyorsunuz. Atıyorum baska besliyorsunuzdur. Kara baskayla kara baskayı vurursunuz, altından kara baska gelir ya da mavi baska gelir ama bunlar standart renkler. Atıyorum sabuni yani bozlak taklacıyla dumanlı bir tane kuşu eş vurursunuz. Ya dumanlı gelir ya bozlak gelir ya da soyundan ne geliyorsa o gelir. Ama karabaş kuşunda arkadaşlar bu kuşu vurdun bir karabaşla, altından beyaz da gelebilir. Altından çapar da gelebilir. Ya da çaparla beyazı vurdun, altından çift karabaş da gelebilir.
Gelir.
Bir de bunlar hani gelmesi yetmiyor. Bakın mesela şu kafa kuyruk neredeyse. Sırtında bir muskası var. Onun yanındaki lekeli. Bakın kanatlarında lekeler var. Bir de bunun böyle kafa kuyruk çıkması lazım. Gagasının gözünün güzel olması lazım.
Şimdi bak şöyle anlatayım. Şimdi bu senin şunlar neydi?
Hünkâri.
Hünkârın ikisini birbirine vurduğun zaman gelen yavrunun rengi fark ediyor mu? Fark etmez.
Fark etmez. Renk renktir.
Fark etmez.
Hani çam kanat, mavi kanat hepsi standart renkler.
Renk fark etmez. Fark etmez. Tamam. Şimdi karabaşı karabaşa vurduğun zaman beyaz çapar aldın. Sorun yok. Beyaz çaparı karabaşa vurdun. Karabaş aldın. Acaba karabaşın gagası olacak mı? Göz beyaz gelecek mi? Göz çeperi olacak mı? Kuyruk altı kapalı olacak mı? Sazlı olacak mı? Lekeli olacak mı? Bunların hepsi zor iş.
Değil mi? Çok zor iş.
Aynen.
O yüzden ben en güzelini yapıyorum abi.
Sen besle bunları en rahat, hiç uğraşma.
Benimkiler tavuk.
Benim bazen oluyor başıma ağrılar <laughs> gidiyor.
<laughs> Gece gece yatarken acaba şununla şuna eş vursam ne çıkar diye düşünüyorsun.
Yani ya şimdi karabaş geliyor kafa.
Gel şöyle kümese dön ha.
Öyle anlat.
Karabaş geliyor, yavru çıkıyor. Karabaş kara kuyruk. Çok güzel, gaga güzel, göz güzel, sakalı güzel, kesmesi güzel. Kuyruk altı biraz daha büyüdü mü kuyruk altı beyaz.
Açık. <laughs> At çöpe gitsin sonra. <laughs> Tabii atılmaz çöpe de.
Ondan sonra başım ağrıyor. <laughs> Haftalarca başım ağrıyor.
<laughs>
Yani karabaş çok zor iş. Çok zor iş.
Çok zor iş değil mi? Ama çok da keyifli.
Çok da keyifli.
Yani ama ömürler gidiyor.
Yani o ömür gidiyor. O yani şöyle ben sana söyleyeyim. İstediğiniz gibi yani insanın mankenini çıkartmak için belki bir takımdan 20 tane yavru alıyorsunuz ki bir tane çıkıyor.
Değil mi?
Aynen. Ama bunlarda öyle bir şey yok.
Ha, bu diğer ırklarda öyle bir şey yok. Mesela mükemmel bir kuş.
Dolapçı istediği renk versin. Sorun yok. Hiç başın ağrımaz, buralara girmezsin.
Dolapçı arkadaşlar. Bakın. Bakın bu semazen soyundan. Beyaz böyle gıdığının altında ufak lekeler var. Değil mi? Mesela şu onun babası. Arap sazlı, bu bıçaklı diye geçiyor. Bu onun babası. Düşünebiliyor musunuz yani Arap sazlıdan böyle bir yavru çıkıyor. Sonra bakın bu onun yavrusu. Şu mavi onun yavrusu. Şu karaçil öyle. Atıyorum. Başka ne var orada? Burada kalmamış. Şuraya dönelim. Bakın şu onun yavrusu. Şu. Bakın kapıdaki onun yavrusu. Yani bakın şu kuyrukları siyah. Kendisi beyaz, kırçıllı. Yani bunlardan her renk çıkabiliyor. Rengarenk kuşlar çıkıyor. Ama rengin ne olduğu önemli değil. Önemli olan dönüş.
Aynen.
O yüzden insanı kasmıyor. Dönüş için güzel dönen iki tane kuşu eşleştirirsin. Altından çıkan yavruyu uçurursun.
Aynen.
Döndürürsün. Beğenmezsin, başka bir kuşla çalışırsın. Yapmak istediğin tek şey dönüş olur. Ama Karabaş'ta öyle değil.
Bizim bir arkadaşımız var Ömer Eğri diye. Bu Ömer Eğri kardeşimiz bu Karabaş'a girdi. Kalp krizi geçirdi, ölüyordu neredeyse.
<laughs>
<laughs> Bypass falan oldu, zor kurtardık adamı.
Yok abi hiç.
O yüzden bıraktı Karabaşçılığı.
Bak ben daha demin söyledim, gene söylüyorum. Ben tavuk besliyorum. Ha böyle yerde gezecekler. Gel. Ha böyle yem vereceğim bunlara. Bunlar bana böyle keyif verecekler. En güzeli o. Bakın arkadaşlar şu da semazen soyundan kahverengi bir renk verdi. Çok güzel dönen bir kuş ama babası şu işte. Babası şu. Hiç düşünür müsünüz yani o kuştan böyle bir kuş çıkacağını? Ama çıkıyor. Vallahi arkadaşlar hava mis gibi, biz Hasan abiyle sohbetimize devam edeceğiz. Öyle bir geldi, misafirim oldu. Allah razı olsun. Bugün bendesin.
Sendeyim.
Yarın da buradayız. Belki bir yarın da video çekeriz abi.
İnşallah.
Bir de böyle taklacılar hakkında konuşuruz seninle.
Lan evet.
<laughs>
Abi taklacı deme bana, ne dersen de. <laughs>
Arkadaşlar Hasan abi taklacı kuşu hiç sevmiyor. Eziyet diyor, işkence diyor.
Buradan şeyde, buradan Uğur'la biz beraber besliyoruz. Mardin besliyor. Burada da Uğur kardeşime selam söylüyorum.
Abi Mardin besliyor. 30 tane yavru aldı. Hepsi gitti.
Hepsi kayboldu değil mi?
Taklaya giren gidiyor. Niye kuş besliyorlar onu da anlamıyorum.
Arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. Hasan abiyle Uğur abi aynı çatıda ortak güvercin besliyorlar. Ama Uğur abi çok fazla kamera karşısına çıkmayı sevmiyor. Doğru mu?
Doğru.
O taklacı kuşla baska kuşu besliyor. Hasan abi karabaş kuşu besliyor. Hasan abi taklacı kuşu sevmediği için Uğur abiye çok takılıyor. Yani yanlış anlamayın abi, esprisine söylüyorum.
Öyle.
Edi ile Büdü gibiler.
Ediyle mi diyor?
Karagöz'le Hacivat gibiler.
Hacivat gibi. Aynen aynen.
Çok takılıyorlar birbirlerine.
Aynen.
Gerçi kamerada çok yansımıyor bu ama normalde yanlarına bir gitseniz, bir sohbet etseniz gülmekten ölürsünüz.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Hasan abi Uğur abiye takılıyor. Uğur abi Hasan abiye takılıyor. Şimdi biraz önce Uğur abiyi aradık. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. Şimdi Hasan abi tatile çıktı ya. Uğur abi diyor ki 15 gün yoksun diyor. 15 gün içinde bütün karabaşları öldüreceğim diyor. Doğru mu abi?
<laughs> Doğru.
<laughs> Tabii öyle bir şey yapar mı? Yapmaz.
Yok yok.
Arkadaşlar Hasan abinin kanalını takip edin. Çok keyifli videolar var. Çok güzel kuşlar var. O kuşlardan da mahrum kalmayın, izleyin. Hatta uçurduğu, döndürdüğü kuşlar da var. Onları da izleyebilirsiniz. Benim kuşları zaten biliyorsunuz. Her zamanki gibi. Ben sizden müsaade isteyeyim. Hasan abi son sözlerini söyle, videoyu kapatalım.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Eyvallah abi. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.